Ay, herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimi tümü, yani zil var ona basıp oradan tümüne basarsanız ve like tuşuna basın arkadaşlar. Selam mavi. Şimdi herkes soracak arkadaşlar, senin neden mavi adlı bir papağanın var? Arkadaşlar çünkü maviyi çok seviyorum. Ve arkadaşlar zengin oldum. Görmüş olduğunuz gibi buğdaylar, samanlar falan filan filan var. Korumalar sıkı çalışın ha. Çalışıyoruz tabi. Üst kata kimse geldi mi? Kontrol edeceğim elmaslarımı. Evet. Tamam. Duruyor iyi. Bak çalış doğru düzgün. Yoksa seni döverim. Yani üst katı kim kırdı? Ha doğru ya, ben kırdım arkadaşlar. Biraz hava girsin içeri. Bu kamp eşyaları arkadaşlar falan filan. Havuçlarımız büyümüş. Bunlar daha büyücü. Arkadaşlar yani ki pamuğumun adını değiştirdim. Pamuğumun adını şey yaptım. Mavi yaptım. Karabaşım. <laughs> Arkadaşlar zeytin öldü. Onun mezarını yapmadım daha. Yapacağım. Köylüler beni kovdu. Kalk ne demek olduğunu şimdi hiç kimse bilmeyecektir. Kalk arkadaşlar, yani kalk şeyin kısaltması. Canın, yani canım dediğimde cakanım, cigerim gibi oluyorlar yani, onun gibi. Yağmur yağıyor lan köylüler. Aha! Bu ev kimin acaba? Bu ev kimin? Dur bir gideyim köylülere sorayım. Toplanmışlar. Köylü. Açalım da kapını. Köylü acaba şu elmastan ev kimin? Kanka o ev şeyin. Bir tane cadının. İnanmıyorum sana. İnan kanka.
Acaba şu elmas ev kimin biliyor musun köylüm? Kankacığım o, o elmas ev şeyin, cadının. Cadı çok kötü şeyler yapar. Bak orada da zümrüt şeyi var. Nerede zümrüt şeyi? Nerede lan zümrüt şeyi? Nerede zümrüt şeyi? Cadının evinin arkasında. Senin taraflarında. Allah Allah. Bu dün yoktu ki. Hadi gidelim. Eh, bu da cadınınmış. He, kesin yedim ben de bak. <gasps> Lan bu ne? Bu ne? Merhaba. Sen bana mı söylüyorsun? Evet. Hemen evimden çık. Yoksa seni öldürürüm. Tamam çıktım. Kulübeme de girme. Bu mu kulüben? Evet. Lan senin sesin nereden geliyor? Seni şu an yarı dünyada hep hoparlör dolu. Ne bileyim arkadaşlar, yani sesi geldi de. Lan! Sakın iksir alma. Yoksa kötü şeyler olur başında. Acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. Çok kötü olacağına inanabilirsin. Sen neredesin peki? Kanka o kulübe benim. Senin mi? Onun değil lan. Sesin hala nereden geliyor? Neyse. Kankam. Öldüreyim mi seni? Öldürme bak. Arkamdan bir ses mi geldi? Geldi ya. Seni esir alacağım. Ha? Dönmek istemiyorum. Kaç. Gel lan buraya. Gel. Kanalımıza abone olup bildirimi açıp like tıklayınız. Geldim. Lan bu korumalar beni durduramaz. Görünmezlik iksiri her şeyim var. Ah, ah.
Hayır. Hızlı koşma gücüm de var. Kaç. Kaçma lan. Gel buraya. Hadi kaç. Kaç katı. Gel lan buraya.